Kanalıma hoş geldiniz. Geçen sene bayram tatilinde yine Haziran ayındaydı. Trendyol'dan alışveriş yapmıştım bayram için. Tatile Datça'ya gidiyorduk. Bu sene bayram tatilinde Amerika'daydık. Şimdi Amerika'dan aldıklarımı göstereceğim tek tek. Amerika'da Camarillo Outlet var bir tane. Zaten vloglarım gelecek. Onları izlersiniz. Orada yani normalde atıyorum işte New Balance'da bir şey yüz dolarsa orada otuz kırk dolara kadar düşebiliyor. Hatta bazen daha fazla düşüyor. Böyle bütün markaların olduğu kocaman bir alan düşünün. A V M değil, kapalı bir alan değil. Dükkanlar var yan yana. Oradan alışverişler yapıldı. Sadece oradan değil tabii ki, gittiğimiz bütün yerlerde. Önce Minnesota'ya gittik. Oradan Kaliforniya'ya geçtik. San Francisco, Santa Barbara, Los Angeles, bir sürü yerini gezip oradan Las Vegas'a geçtik. Oradan geri Minnesota'ya geldik falan. Yani birçok yerden aldığım şeyler var. Şimdi tek tek gösterelim. Başlayalım. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum. <laughs> Başladık mı? Evet, şimdi bir şeyleri ayırdım da gösterebilmek için rahat. Şimdi mesela o outlet'te bulduğumuz... Bu arada sadece Camarillo'da outlet yoktu. Minnesota'da da Albertville diye bir outlet vardı. Yani şu an çok şey gösterdim ama bunların hepsi normalde çok pahalı şeyler ama outlet olduğu için gerçekten çok uyguna geliyordu. Mesela Nike'dan şöyle bir tight aldım. Short tight. Yazın rahat rahat giymelik spor yaparken diye böyle bir şey. Rengini çok beğendim. Bir tane mankenin üstünde vardı. Bunun kombinini aldım <laughs> direkt. Üstünde de bu vardı mankenin. Bu da bir spor sütyeni. Sırtı böyle çapraz. Çok beğendim. Bir de ben böyle şeyleri çok seviyorum. Parmağınızı geçirebildiğiniz hırkamsı, kazaksı şeyleri çok seviyorum. Şuradan parmak geçiriyorsunuz böyle. Benim aşırı sevdiğim bir şey. Bu da böyle normal yine sporda giymelik bir üst Nike'dan. Bir de klasik her şeyin bazen elbiselerin falan içine giydiğim sıkı tutsun diye ya da normal, yani genelde evde bunu giyiyorum spor yaparken. Böyle bir şort. Nike'ı bitirdik. Sonracığıma en son ayakkabıları göstereyim. Ayakkabıları yerleştirdim çünkü. Guess'ten bir şeyler aldım. Şöyle bir pantolon aldım. Buna ne deniyor biliyor musunuz? Wide leg'miş adı modelinin. Şöyle bildiğiniz bir kot. Paçaları bol bol. Ben seviyorum böyle kotları. Sonracığıma şöyle bir şort aldım. Ay yok, bu başka markaymış. <laughs> Bir saniye. Yine Guess'ten şöyle bir sweatshirt ama e, biraz crop. Şöyle kollarında şöyle çizgileri var, çok beğendim. Buradan da böyle belinden sıkılabiliyor. Seviyorum böyle şeyleri. Bir de böyle çok kilo verdikten sonra da dolabımda kışlık çok kıyafetin olduğunu fark ettim ben. Yani kış insanıyım. Zaten sıcak hava çok sevmiyorum. Yazı da çok sevmiyorum. O yüzden ben yazlık kıyafet almamışım çok fazla kendime. Şık şeylerim de genelde kışlık. O yüzden böyle bir tulum gördüm Guess'te. Üstü şöyle, bunu tek parçada gösteremeyeceğim sanırım. Üstü böyle. Çok güzel durdu üstünde. Bu da böyle altı şalvar gibi. Buradan belinden bağlamalı şeyi var, ipleri.
Bildiğimiz tulum bu. Çok beğendim deseni falan ki normalde böyle çiçek gül desenleri sevmiyorum kıyafetlerde ama bunu beğendim. Bu arada sesim çok kısık. <clears throat> Geçmiyor yani. Neyse. Levi's. Levi's'tan tabii ki bir kot şort alındı. Şöyle bir. Bu İstanbul'da giymelik. <laughs> Normalde ben daha kısa şortlar giymeyi seviyorum ama hani İstanbul'da da dışarıda giyebileceğim şort olsun diye. Bu mini. Yani bana mini. <laughs> Bana anca hani. Bundan daha kısası çünkü ekstra oluyor. Böyle normal bildiğimiz bir şort. Bunların hepsi high waist, yüksek bel. Ben çok sevdiğim için. Sonra Reebok'tan şöyle bir tane basic bir spor tişörtü aldım. Ondan sonra Timberland'den bir sürü çorap, ıvır zıvır bir şeyler aldık ama bunları gösterebileceklerim. Çorapları göstermeye gerek yok. Bu böyle bir crop, ya dışarıda da giyilir, hani sporda da giyilecek. Sıcak tutan bir kumaşı var. Bir tişört. Bunun aynısını Delilas'ını aldım. Bunun etiketi yok çünkü bunu giydim. <laughs> Bu yıkandı. Yine böyle bir basic tişört aldım. Bunun arkasını çok beğendim. Bir de siyahını aldım. Aynı tişörtün beyazın siyahı yani. Pardon, arkası farklıymış. Önü böyle. Bir sürü rengi vardı da bazı renkleri de hiç beğenmedim açıkçası. O yüzden. Ee, başka New Balance'tan şöyle bir yine spor tişörtü aldım. Crop. Bolca bir şey. Ben hem böyle crop hem bol şeyleri çok seviyorum. Bir tane de e, eşofman altı aldım. Nedense New Balance'da eşofman altlarını çok seviyorum ki her yerde güzel eşofman altı olmuyor. Yani ben kendi bedenime çok yakıştırmıyorum çoğu eşofman altını. Böyle benim daha önce aldığım, Türkiye'den aldığım vardı. Türkiye'de çok pahalı bir de. Böyle bilekleri sıkı bir eşofman altı aldım. Ondan sonra bir ayakkabı falan aldık. Onları göstereceğim dediğim gibi. Sonracığıma bir tane marka var. Lululemon diye. Belki bilen bilir. Bizim şey gibi, Oysho gibi. Çok kaliteli spor mağazası gibi düşünün. Hatta gibisi fazla öyle. Ve çok pahalı. Yani outlet'te bile pahalıydı bunlar. Yani mesela iki tane tight teki altmış küsür dolardı ya da elli küsür dolar. Bakayım ya. Teki altmış dokuz dolar. İkisi birlikte doksan dolar ama hani bu böyle alıyorsun ömürlük. Bunu Oysho'nun tight'ları gibi. sekiz sene giyiyorum ben Oysho'dan aldığım tight'ları. Aynı o şekilde Lululemon'da da öyle. Şöyle bir tight aldım. E, İspanyol paça ben çok seviyorum. Pantolonlarım falan da genelde böyle bol paça seviyorum. Ya keşke kumaşını hissedebilseniz buradan. Bunun bir de bordosunu aldım. Bu rengi çok sevdim. Çok daha güzel renkleri vardı normal store'da ama outlet'te kalmamıştı. Hani bu renge kaldım gibi bir şey oldu ama bu da güzel bence. Artı Lululemon'dan bir de yine kampanya vardı o sırada. Şöyle bir basic tight aldım. Hani bakın bayağı Oysho gibi yani. Böyle bir tane amblem var. Bu da böyle pembişko. Bayağı fuşya pembe. Belli oluyor mu bilmiyorum ama. Bir tane sporda giymelik üst aldım. Önü dümdüz böyle sıfır kol bir şey. Arkası çok güzel bence. Sırtı açık. Bu da böyle bir spor sütyeni aldım. Arasında görünüyor mu? İpleri var. Ve bu giydiğinizde şu an böyle durduğuna bakmayın. Bu böyle sıfır, işsiz duruyor. Sanki yani hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Sırtı da böyle bu arada.
Çok çok şık bence. İnsan sporda da güzel giyinince daha çok motive oluyor. Ben o yüzden çok severim spor kıyafetleri almayı. Bu videoda acaba kaç kere çok seviyorum derim. <laughs> Bir tane çok kullanıyorum ben. Yani evde spor yaparken özellikle çok kullanıyorum. Spor salonunda bisiklet yaparken kullanmayı düşünüyorum. Böyle eldiven aldım. Burası biraz daha sert. İşte tutuyorsun falan ya. Bu tabii insanlar ağırlık kaldırırken vesaire de falan kullanıyor. Belki bir gün ağırlık kaldırırsam ben de kullanırım. <laughs> Çok ağırlık antrenmanı yapan bir insan değilim çünkü. Bir de şöyle bir hırka aldım. Buna bayıldım. Hatta giyip göstereyim mi? Şurada hemen iki dakika. Bunların hepsini giymeye kalkacaktım. Aslında videoyu öyle yapacaktım ama işin içinden <laughs> çıkamazdım. Bu da böyle bir hırka. Bayıldım buna. Bu bir crop bir şey. Görünüyor mu cropluğu? Şöyle durayım. Böyle kapşonu var. Çok hoşuma gitti benim. Kışın at üstüne çık spora git. Hatta bahane kışı değil de ilkbaharda, sonbaharda falan. Giy git yani. Ya da günlük giy çık. Çok güzel yani dışarı çıkarken giyilebilir bence. Sonracığıma e, Kolombiya'ya geleyim. Kolombiya en ucuzlardan biriydi gerçekten. Şöyle bir çorap koymuşum buraya. Diğer çorapları kaldırdım gerçi ama şöyle bir çorap aldım. Basic. Şunlara bayıldım. Çok güzel değil mi? İnanılmaz beğendim ben. Böyle rengarenk çok seviyorum. <laughs> Sürekli çok seviyorum diyemem. <laughs> Neyse. Bu böyle bir normal bildiğimiz e, polar. Ne denir buna? Polar. Polar. <laughs> Yazmıyor. E, sonracığıma bir de aynı şekilde yine polar şunu aldım. Bunu da çok beğendim. Renkleri çok böyle soft, çok güzel geldi. Bir de gerçekten keşke dokundurabilsem. O kadar o kadar <laughs> güzeller ki. Sonra ben bütün girdiğim mağazalarda spor şortu denedim. İçi tight'lı şortlar denedim, tightsız şortlar denedim. Hiçbirini beğenmedim. Hiçbiri bende güzel durmadı yani öyle söyleyeyim. Son dakika bir tane Kolombiya'dan çıkarken bir tane buldum ki bunu bir deneyeceğim. Tek güzel olan buydu gerçekten. Normal spor şortu bu. Hem rengini de çok beğendim. Bir de artık şu çürümüş çantamdan. Bu benim lise çantam dostlarım. Ben dokuzuncu sınıfta aldım bu çantayı. Yani kaç sene önceden bahsediyorum. Ee, işte üniversiteden üç sene önce mezun oldum. beş sene üniversite okudum. sekiz. üç sene daha geri gideyim. Yani on bir on iki senelik falan bu çanta. Biz sürekli çekim yapıyoruz vesaire. Ben e, tabii bilgisayar, mikrofon, kamera falan taşıdığım için sırt çantasıyla gidiyorum. Ya da bazen kıyafetle götürmem gereken bir çekim olduğunda bavul da götürüyorum ama genelde bu sırt çantasını kullanıyorum. Ve artık hani çok iyi gitti bu arada P U G marka. Gerçekten e, şu an çocuğuna çanta alacak olan biri beni izliyorsa ya da çanta alacaksanız eğer çok öneririm. Gerçekten senelerce elimde sırtımda paralandı lafının karşılığıdır. Çok da para vermiştim bu arada. Annem demişti ki bu çantayı alırken bak kullanacaksan alacağım. Anne on bir on iki senedir kullanıyorum. Bir alkışınızı alırım. Şimdi bunun yerine bu bir de çok büyük olduğu için içine çok şey sığdırıyorum ben. O yüzden çok sevdiğim bir çantaydı. Bir sürü çanta vardı. En çok beğendiğim Kolombiya'daydı.
Biraz dedim yani gri ve siyah çantadan artık kusma geldi. <laughs> Burası yumuşacık. Gerçi benim eski çanta da öyleydi de artık çürüdü. İki tane bölmesi var. Böyle. Önü falan çok cici geldi. Çok tatlı geldi. Sonra Target'tan aldıklarım var. Target'ta bizim Metro Market'in çok büyüğü. Yani içinde çok fazla şey olan, hatta eczane falan bile olan bir market ama kocaman ve çok iyi markaların da kıyafetlerini satıyorlar. Daha düşük segment markaların da kıyafetlerini satıyorlar. Yani karma ve çok rağbet gören bir yer. Şöyle bir spor sütyeni aldım. Ama bu öyle bir şey ki dışarıda da giyilir. Sırtı da böyle. Kumaşı çok güzel bunun da. Yine keşke gösterebilsem ama belki belli oluyordur hani. Böyle dümdüz duruyor. Çok güzel duruyor. Sonra bir tane hani hem böyle yatarken giymelik ya da böyle bikini üstüne giymelik yazın. Böyle bir büyük, çok büyük bir tişört aldım. Çok bol duruyor. Çok tatlı, SpongeBob'lu. Ondan sonra Costco'dan, yok Target'ı önce bitireyim. Bir tane böyle bir spor sütyeni aldım ve çok da şık duruyor. Sırtı da böyle düz. Bir de bunu aldım. Videolarda zaten üstünde bunu göreceksiniz. Çünkü gittiğimiz yerlerden alışveriş yapacağımız için bavulları çok boş bırakıp gittik bilerek. O yüzden çok az kıyafet götürdüm. Yanımda şık kıyafet olarak götürdüklerimden bir tanesi de buydu. Böyle bildiğiniz basic, kolsuz, strapless bir tane body. Sonra Costco'dan Target gibi yine. Costco'nun olayı biraz daha aslında Metro Market gibi. Target değil de aslında Costco daha çok Metro'ya benziyormuş şu an düşündüm. Ee, böyle bir şeyleri daha çok toptan alınan bir yer. Yani her şeyin çok büyüğü var. Atıyorum işte jilet şeyi aldım ben böyle on altılı falan mı on ikili mi ne? Normalde gittiğiniz bir herhangi bir markette onun dörtlüsü beşlisi satılıyorsa burada on altılısı falan satılıyor. Orada da yine böyle kıyafet alanı var. Oradan böyle normal bir tane kısa tight aldım. Bir böyle asker desenimsi. Bir tanesi de düz böyle siyah böyle bir şey. Bunlar da bir daptar duran normal tight işte. Ee, sonra cırma. Şimdi ayakkabılara gireceğim. Ha yok, şunları da göstereyim. Bunu yine Target'tan aldım. Şapka. Ben şapka çok seviyorum. Rengini, saç rengimle güzel oldu bence. Sonra Santa Barbara'dan şöyle bir yani Santa Barbara'nın anısı olsun diye şapkasını aldım. Pembiş. Çok tatlı duruyor. Bu da yine gerçekten klasik, hep almak istediğim L A. Los Angeles'tan aldım bunu da. Sonra yine vlogda görürsünüz. Pride Walk vardı. Pride Month içindeydik o gittiğimiz zaman diliminde Los Angeles'a. Öyle bir yürüyüş vardı cadde üzerinde. Orada bir oyun oynadı babam. Hediye olarak tişört verdiler. Ben o dedi ki sana vermemi ister misin? Hani biraz büyük aslında. Kendine almış çünkü iki X large bu. Biraz fazla büyük. Evde pijama niyetine falan giyerim. Şu yazısının renkli olması falan çok hoşuma gitti. Sonra Monterey diye bir yere gittik. Monterey. Yine Kaliforniya'da küçük bir kasabaydı. Oradan çok beğenerek aldım bunu. Kolu da şöyle hatta. Demiştim az önce seviyorum diye.
Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Pamuklandı bu. Fena pamuklandı. Yani çok kaliteli değilmiş. Çok üzüldüm çünkü çok para verdim ben buna. Bakın böyle tüy tüy oldu. Sonra bir yıkadık geçer mi diye hani daha da tüylendi. Üstüm şey oldu bile, pamuk oldu bile. Görünüyor mu bilmiyorum. Ve bir tane sweatshirt'üm var benim. Göstereceğim. Bulamadım. Onu çünkü verilecekler arasına koydum. Atmayı bekliyordum yenisini aldıktan sonra. Hani bütün Instagram'daki, YouTube'daki videolarımda nerede çoğu videoda üzerimde olan o sweatshirt. Minnesota sweatshirt. Kocaman bir M. Artık kolları falan sökülmüştü yani. Çok kötü durumdaydı. Amerika'ya bir gideyim de alayım şunun yenisini diyordum. Aldım. Şöyle bir şey. Kolunda da böyle bir M'si var. Yepis yeni. Bu da tabii e, biraz pahalıydı ama aldım. Şimdi ayakkabıları göstereyim. New Balance'dan benim ayaklarım ameliyatlı, bilmeyenler için anlatayım. İki ayağımda toplam altı tane kemiğimde vida var. Dolayısıyla ben öyle çok değişik değişik ayakkabılar giyemiyorum. Genelde zaten spor ayakkabı giyiyorum. Hatta bir düğün vesaire şık bir yer olduğunda bile çok zor topuklu ayakkabı giyiyorum. Topuklu ayakkabı bulamıyorum zaten. Hem ayağım büyük olduğu için genelde bulamıyorum. kırk kırk bir numara giyiyorum bu arada. Bir de ayağımı mahvediyorlar. Giymemem gerekiyor yani. Dolayısıyla genelde spor ayakkabı giyen bir insanım. Bir tane doktorumun ameliyat sonrasında bak bu ayakkabıyı öneriyorum sana giy dediği bir ayakkabı modeli var. New Balance dokuz yüz doksan V altı diye. Bunun V beşi de oluyor bu arada eğer almayı düşünen varsa. Var olan en ortopedik ayakkabı diye biliyorum ben spor ayakkabı olarak. Grisi vardı bende ve artık hani ayakkabının topuk kısmı falan sökülüyordu yani. Hani çok kötü. Ben hani mesela bir misafirle gittiğimizde ayakkabımı çıkardığımda kapıda ayakkabı duruyor, utanıyordum yani. Yenisini almayı bekliyordum ama Türkiye'de çok pahalı. Ne kadar olduğunu söylüyorum. Türkiye'de on beş bin on altı bin lira falan. Ben bunu iki yüz dolara aldım. Yani kırk desek dolara sekiz bin liraya aldım. Çok daha uygun. Yani yarısı neredeyse. Bu sefer grisinden kusacaktım artık. Beyazını aldım. Şöyle. Bunlar böyle benim bebeklerim. En çok giyeceğim ayakkabı çünkü. Sonra Crocs'tan yeni bir Crocs aldım. Bu renk böyle mavi. Niye ters gösterdim? <laughs> Şöyle bir şey. Bir de Crocs'ta şunları gördüm. Dükkanda vardı. Aldığım desenleri de göstereceğim. Bir tane jelibon aldım. Bu Las Vegas e, oyun şeyi. Görünüyor mu bilmiyorum. Ha, görünüyor. Bu bir dondurma. S harfi aldım. Belki bunu çıkarırım. Böyle yine Stanley su şeyi gibi görünen bir şey. Bu da Lunoş'um. Keşke onun renginden olsaydı ama biraz daha koyusunu bulabildim. Bu da taco. Böyle bir taco. Çok tatlı duruyorlar. Aşırı beğendim. Şöyle. <laughs> Sonracığıma bir tane U G G aldım. Normal klasik U G G değil. Değişik bir model almak istedim. Terlik U G G'lardan aldım. Ama o kenarları desenli olandan değil. Ben onu pek beğenemiyorum henüz. Hala çok alışmadı gözüm ona. Direkt sıfır terlik olunca da ayaktan çıkma derdinin olduğunu biliyorum. Ve çok rahat edemeyeceğimi düşünüyordum. O yüzden şöyle bir model buldum. Bileğine böyle bağlıyorsun. Hatta bundan sıkılırsam bunu böyle öne de katlayabiliyorsun. Böyle bir çift U G G aldım. <laughs> Çok güzeller. Devam ediyorum. Timberland'den bir bot aldım. Yine klasik botum zaten var. Sarı renkli olan, o en klasik olan. Bir tane değişik bir renk olsun dedim. Şöyle bir rengini aldım. Hani biraz da şık olsun diye. Kışın böyle dışarı çıkarken kotla falan bunu aldım. Sonra New Balance'dan normal bir spor ayakkabı aldım. Şöyle. Bir de biz asıl orada yine vlogda göreceksiniz. Düğüne gittik aslında. Düğünde böyle saks mavisi, masmavi bir elbise giydim ben. Altına topuklu götürdüm yanımda ama dedim ki giyemeyeceğim ben bunu. Ne yapayım? Yani spor ayakkabı da giyilmez düz. Düğüne gitmeden önceki gün hemen Adidas'tan bir tane dümdüz bembeyaz bir ayakkabı buldum. İyi ki almışım. Çok rahat ettim. Yani müthiş rahat bir ayakkabı değil ama böyle şık bir şeyin altına ben, benim gibi ayaklarından sıkıntılı olan insanların giyebileceği şık bir ayakkabı. Şöyle göstereyim. Böyle beyaz Adidas şey gibi, Stan Smith gibi. Bu arada o bulsaydım Stan Smith alacaktım ama yoktu. Öyle. Bu da iyi ki bunu almışım. Çok güzel. Çok rahat ettim topuklu giymeden. Sonra bir tane de Skechers'tan yine böyle üç alana bir tanesi bedava gibi bir kampanyası vardı. İşte babam, annem, ben aldık. Biri Ceren'inki bedavaya çıktı falan filan. Öyle bir şey oldu. <sighs> Bu da böyle bir spor ayakkabı. Böyle bir renk almak istedim. Sonracığıma Ee, bir tane çantam var. Onu göstereceğim. Ben gittiğim yerlerden magnet almayı çok seviyorum buzdolabı üstüne. Ama kendi ileride olacak olan evim için. Yani buzdolabımın üzerine koyacağım. İnşallah ileride kendi evim olursa bunları dolaba koyacağım. Şimdi bu San Francisco. Santa Monica'dan, Kaliforniya'dan şu altmış altıncı Road'a gittik. Klasik. Sonra Las Vegas'tan tabii ki şey aldım. E, gitmişken <clears throat> ay sesim o kadar sinirimi bozuyor ki rahatsız oluyorum kendimden konuşuyorum. Neyse. Sonra bu az önce bu pembe mahvolan <laughs> sweatshirt'ı aldığım yerden Monterey'den magnet aldım. O da şöyle. Bir de Universal Studios'tan ikili bir tane buldum. Kaç dolarmış? on beş dolarmış iki tanesi. Çok pahalı. Yani Universal Studios'un içindeki oradan almak isteyeceğiniz her şey çok pahalı. Ama dedim ki yani buna değer. Çünkü dışarıda bulamayacağım Universal Studios magneti. Hollywood şeyi var içinde bir tane. Bir de <laughs> bu var. Bu da çok güzel. Bir de hani Hollywood'a gitmişken bir tane de anahtarlık aldım. Bunun e, magneti de vardı ama ben zaten aldım diye almadım. Bu da böyle Hollywood yazısı. Target'tan şu N Y X'in bir tane bronzerını, bir tane de blush'ını aldım. Çok ucuzlardı. Ya burada var aslında Türkiye'de ama çok pahalı. Bana bu hediye gelmişti. Bunu almak istiyordum. Bir tane de allık almak istiyordum bronzerım var diye. Burada da sekiz yüz lira falan çünkü. Oradan hazır Target'ta on dolar mı neydi? Bulmuşken alayım dedim. Şu çantamı göstereyim. Başka bir şey yok galiba. Ha şöyle bir <laughs> Universal Studios'un içinde bir oyun oynadılar. Annem de bir şey oynadı. Kazandı. Şuna bakın. Bu bir şapka. Şöyle giyiliyor.
Çok tatlı bu da. Bunu da getirdik yanımızda. Bakayım başka bir şey var mı unuttuğum, aldığım. Şimdi ben hep böyle işte şunun gibi sırt çantalarıyla ya da bel çantası var mesela, onunla yaşıyorum. Onlarla takılıyorum hayatım boyunca. İlk defa kendime şık bir çanta aldım. Bunu da Guess'ten aldık. Şöyle bir çanta. <laughs> Çok şık geldi bana. Aşırı beğendim bunu. Bir tane de okuma kitabı aldım. Çünkü buradan hep böyle romanlar bulamıyorum ben. Eğer bulabileniniz varsa yazsın bana. Bu da dokuz dolardı bu arada. Başka yani geri kalan şeyler işte ıvır zıvır. Az önce söylediğim o jilet e, ucu falan gibi şeyler var yani. Hani işte iç çamaşırları, çoraplar vesaire. Onun dışında aldığım hani gösterebileceğim bir şey yok. Buraya kadar geldiyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve gelecek olan vloglar bomba gibi geliyorlar. Valla ne çektiğimi ben bile unuttum. Çünkü dört tane S D kartın hepsi dolu şu an. Sürekli her gittiğim yerden Best Buy bir yer bulup S D kart aldım sürekli. Dediğim gibi sekiz dokuz saatlik falan bir video var. Neyi nasıl editleyeceğimi bilmiyorum. Şu an siz bunu izliyorken o videolar hazırdır büyük ihtimalle. Ve bu bahsettiğim bunları aldığım yerleri de görebilirsiniz. Gezdiğimiz yerleri de görebilirsiniz. Bol doğa, bol yeşillik, muazzam yerlere gittik. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Böyle videolar gelsin istiyorsanız aşağı yorum atmayı unutmayın. Ya bu konuşmaları yapmak çok zor. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.